Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlerle Minecraft'ta devam ediyoruz. Kaldığımız yerden ben oyuna hiç girmedim. Gece olduğunu hatırladığım için Peaceful'da bıraktım. Bir ara videoyu durdurur, Peaceful'dan çıkarırız. Ondan önce şunu diyeceğim. Çok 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 büyük bir ihtimalle, ihtimal değil ya. Videoya katılmak isteyen şey yapsın, bana ulaşsın. Duyuruyu izlerseniz zaten hesaplarımın şeyini görürsünüz. Bugün evi düzenleyeceğiz. Zemin memin. Tarlayı şey yapacağız. Büyüteceğiz mi diyeyim, ne diyeyim. Bir de yemek ihtiyacımızı gidereceğiz. Maden falan. İşte klasik şey. Gelişeceğiz. Bu arada Hexxit'i de devam ettireceğim. Ama yeni olarak. O çekiliş tabii ki şey olmayacak, çekiliş iptal olmayacak. Kesinlikle iptal olmayacak. 10 aboneye ulaştığımız zaman çekiliş hemen olacak. Şu an 25 FPS'te biraz kasıyor ama videoya çok iyi çıkacağını umuyorum. Bu arada bana ulaşan ilk kişiyi videoya alacağım. Gerçekten alacağım. Yani çünkü tek video çekmek eğlenceli değil. Bu arada ben yakında şeye başlayacağım. Nasıl diyeyim size? Yeni bir, tam olarak seri değil de yani nasıl diyeyim? Minecraft, Hexxit, yani oyunların oyun kurulumları, ondan sonra nasıl diyeyim, server kurulumları, ondan sonra işte ne derseniz yani bilgi videoları başlayacak. İlk bilgi videosu server kurmakla ilgili olacak. Önce Minecraft, sonra Hexxit server kurma.
Ondan sonra buna mod yüklemeyi şey yapacağım. Modun adını hatırladım. Resmine Minimap var yani. Resmine Map. Yani harita modu işte. Ne derseniz artık siz. Onu şey yapacağım. Eğer 15 ya da diyelim ki çekilişten sonra 10 abone olduğumuzdan, çekilişten sonra işte 10 abone olduktan sonra çekilişten sonra etkinlik düzenleyebilirim. Server'ın map'ini başka bir server'a atarım. Orada birlikte oynarız. Bence çok iyi olur. Ha, bu arada 1.7.10 olduğu için skin'lar, karakterler gözükmüyor. Bunun çözümünü bulabildiğim anda şey yapacağım. Düzelteceğim. Bu arada yeni aldığım mikrofon çok kaliteli bir mikrofon. Yani DVD kalitesinde bile çok çok yüksek güzel ses çıkıyor. 30 bas, yani 30 mikrofon basını 30'a yükselttiğinde cızırtı mızırtı yok, yani kaliteli bir mikrofon, stüdyo mikrofonu. İsterseniz şeyini vereyim. Kesinlikle reklam değil. Snopy SN 660. Güzel bir mikrofon. Tavsiye ederim yani. Hem şey hem de güzel görünüşlü yani. Beğenirsiniz. Bu arada texture pack önerirseniz çok sevinirim. Texture pack seviyorum ama yani şimdi hangisini kullanacağımı da bilmiyorum. Milyon tane texture pack var. HD texture pack kullanmıyorum kesinlikle. Onun için harbi Forge mu yüklemek lazım? Başka bir şey mi yüklemek lazım? Onu yüklemek istemiyorum. O yüzden yani bana düzgün bir texture pack önerin. Ama yani tek başına indirilsin, atılsın dosyaya, çalışsın. Böyle bir şey kurmaya, yani bir program kurmaya, Forge Morge kurmak istemiyorum.
Mikrofon düştü. Ha, tamam. Ha, bu arada konuşacak bir şey de bulamıyorum ki. Sıkıntıdan salak gibi odunu elimle kırıyorum yani. O derece düşünün. Siz düşünün. Lan. Konuşacak bir şey de bulamadım ki. Biraz lag var ama FPS çok güzel. 45'e çıkabiliyor FPS. Bu videodan hemen sonra Hex çekeceğim. Video biraz uzun olmayacak. En fazla 25-26 dakika olur. Ondan sonra hemen bu renderlanırken Hexxit çekeceğim. O renderlanırken de yani ondan sonra Minecraft'a atacağım. Hexxit renderlamaya başlayacağım. Hexxit renderlanırken de Unturned'ı çekeceğim hemen. Tatil var, zamanımız çok. İstediğim kadar atarım video. Bazı YouTuber'lar var. Abi okul tatilin sensin. 7-8 gün video atmamak nedir? Çok saçma yani. Ya bu ne ya? Nasıl bir ağaçtır bu? Madene inerim bari. Üf, diyemedim de. Madene inerim bari. Yok düşen herhalde. Allah Allah. Niye 14 tane bu? Ben daha fazla bekliyorum şu anda. 14 çok az.
Şuraya da ekelim madem. Şuralara da ekelim. Ben kum toplayayım, şu tarla iyice büyüsün. Ne kadar az geliyor ya. İkinciye üçüncüye topluyorum. 17 oldu sadece. Elimdekinin hepsini ekeceğim şu an. 6 tane. Oo tam. Güzel. Lan. Tamamdır. Gece oluyor. Olsun, fark etmez. Bir tane kazma yapayım. İneyim madene. Neredeydi bizim şey? Crafting table. Nereye gitmiş bu böyle? Ben onu şuraya bir yerlere koymadım mı? Uzaklaşmış olamaz. Hadi ya. Yapma be. Tamam, boşver. Bu nedir böyle? Bu ne?
Tamam. Kapı yapalım şuralara. Peaceful'dan çıktığımız zaman dalmasınlar içeri. Başlamışken bir de chest. Keselim burada ya da time set çekelim. Ya da hiç gerek yok. Direkt madene gidelim. Ne gerek var? Şu kazma bitince kapatırız bölümü. Oldu herhalde bir 18-19 dakika.
Burada konuşmazsam şey yapmayın. Burası çok sıkıcı çünkü. Yani ben bile sıkılıyorum düşünün maden yaparken. Bir de siz atlayabiliyorsanız buraya atlayın. Veya atlamayın. İzleyin. Ne gerek var? Ne bereketsiz yer ya. En azından bir kömür, bir başka bir şey. Yapabildiğin hiçbir şey yok. Kömürü de bıraktık orada. Torç da yok. <sighs> Ya bu ne be? Ta ne kadar indik. Buradan hiçbir şey çıkmaz bak, iddiasına varım. Buradan da böyle katman şeyini ineriz. En azından taş kesmiş olduk. Ha, kömür. Oley. Başka da bir şey yok. Bir tane kömür. O kadar. Benim için çok değerli bir şey ama o da bir tane yani. Bir. O zaman videoyu burada keselim. Eve gideyim, bitireyim. Bu arada ben burada nasıl yatak yapacağım bilmiyorum. Bir tane koyun maalesef yok.
Bu bölümde sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.